Evet, deprem bölgesinde yaraları sarmaya çalışıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz başkanım?
Öncelikle bütün milletimize geçmiş olsun diyorum. Çok büyük bir afet yaşadık. Sadece bir ili değil, bir geniş bir bölgeyi etkileyen bir afet bu. Biz şu an Hatay, Antakya, Defne'deyiz. Defne ilçesinde burada faaliyetlerde bulunuyoruz. Dün ve bugün hem arama kurtarma makinelerle arama kurtarma ve arama kurtarma timleriyle arkadaşlarımız faaliyette bulundular. Bulunduğumuz bölge itibariyle konuşlandık. Burada Defne'de hijyen yönünden sıkıntı oluşturacağını düşündüğümüz temizlik işlerine başladık. Aynı zamanda burada bir depo oluşturduk. Gelen yardım malzemelerini oradan alarak vatandaşlarımıza ulaştıracağız. Bir sahra aşevi kurduk. Bugün 1000 kişilik yemek çıkarıyoruz. Yarın inşallah 1500 kişilik yemek çıkaracağız. Bir de burada şimdi arama kurtarma çalışmalarının hemen akabinde trafik yönünden çok ciddi sıkıntı var. Biz özellikle yıkılan enkazlarla kapanan yolları açmaya uğraşıyoruz. Tüm ekiplerimizle seferber bir vaziyetteyiz. Aynı şekilde diğer ilçe belediyelerimizden arkadaşlarımız da burada müştereken çalışarak yaraları sarmaya çalışıyoruz.
Peki depremzedelerin morali nasıl? Devletimiz depremzedenin yanında mı?
Devletimiz depremzedelerin yanında. Özellikle duyuyoruz, emniyet yönünden bazı sıkıntılar olduğu dile getiriliyor. Ben bugün bir toplantıya iştirak ettim. Büyükşehir Belediye Başkanımızın, ilçe belediye başkanımızın, buradaki kaymakamımızın ve belediye başkanının olduğu toplantıya. Orada emniyetten, polis ve jandarmadan katılan arkadaşlarımız da vardı. Şu an sadece Defne bölgesinde 600 jandarma görev yapıyor. Yani sokağa çıkan herkes bunları görebilir. Koordinasyon noktasında AFAD'ın gönderilen yardımlar nedeniyle çok büyük yoğunluk olmasına rağmen üstün gayreti olduğunu söyleyebilirim. Çok büyük afet ama devlet var gücüyle burada sahada kendini hissettiriyor. Onu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani vatandaşlarımız burada gönderilen yardımlarla alakalı olarak yerine ulaşıyor mu diye en ufak bir tereddüt yaşamasınlar. Yardımlar yerlerine ulaşıyor ve bundan sonra Allah'ın izniyle bir sıcak yemek de vatandaşlarımıza ulaştıracağız. Barınmayla ilgili olan sorunlarla da az önce mesela AFAD'ın çadırları geldi. Aynı zamanda bunların kurulumu noktasında da destek olacağız. Devlet her yönüyle şu an burada kendini hissettiriyor. Allah devlete millete zeval vermesin. Bu ve bunun gibi her türlü afetten de milletimizi muhafaza eylesin.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.